Toparlayan bir Ezreal. Ya bunlar Busquets için çok iyi haberler.
Şef yine burada yalnız. Üst koridora bir baskın görebiliriz. Tüm yeteneklerini kullandı Taeyong. Yarı canını aldı Lenham'ın ama Tumay geldi. Tumay'dan sersemletme tutmuyor yanılmıyorsam. İyi bir Q3 gördük. Şimdi Kerry yaklaştı buraya Şef'le beraber. Lenham ultiye basıyor.
O ikisine de
İyi de can yeniledi şu ana kadar. Lenham hala hayatta. Ve Aatrox'un ultiyle beraber gücü. Bu 2 ve 3'ü Galacticos kazandı gerçekten. Şef son anda bir sıçra attı ama Kerry'nin buradan çıkması mümkün değil artık. Lenham <laughs> 2 asist aldı burada. Bir tane skor istiyor. O skoru da buldu.
geldim.
Kuvvetli oluyor. Büyük bir tane roket.
Böğrüme geldim.
Şöyle bir %15, %20 canını aldı iki kişinin de. Bu arada Doğan'ın hükmü Kerry sıçra ile birlikte bu oyun yine çok önde kalan bir MXA. Yan tarafta da Tumay yakalandı. Alamet resetleniyor ama skorları bulan bir Busquets var ve iki skor birden Nakyung'a gitti.
Oo.
Dalgası da alıyorlar. Bu arada ışından geldi Şamana'dan. Şimdi bir ışınlandı. Nakyung kullanıyor.
Paket var mı?
Poppy çekicini salladı. İsabet edecek mi bakalım birine. Bir ulti daha geldi. Bu arada çekiç tutmadı ama çaldı yine de Şef. Ejder çaldıktan sonra savaşı isteyen taraf Busquets.
Poppy de geldi.
Şimdi Nakyung geldi.
Oy.
Çok da fazla hasar vuruyor Valkyrie ile beraber. Şaman'a sıçramak zorunda. Kule altına sığınmak istiyor Galacticos oyuncular ama Nakyung denemek istedi şimdi.
Hop. Nakyung atladın.
Kerry'den sıçrayla birlikte bu oyun Ryu puan vermiyor. Nakyung hala kullanma teslimatını, canlar çok az.
Gerek yok.
MX'in özellikle Nakyung'un da diğer tarafta Taeyong'un da. İki tane Nex kulesi, canlar bayağı bir azalmış durumda. Kuleler düşmek üzere. Taeyong ultiyi kullanıyor son anda.
Aha çizdi.
Çizdi ama diğer tarafta Lenham zaman kazanmak isterken Tumay düşmek üzere. Tumay'a son vuruş Ryup'tan geldi. Ve 26 dakikada Busquets Galacticos'a karşı galibiyete ulaşmak üzere, tabi ekstra o MXA skorunu da istiyorlar. Diğer tarafta yalnız Lenham kovalamacası devam ediyor.
Ya çıktı o çıktı. Onu öldüremezler de bir ara Mojito ben görmedim ne zaman aldığını ama diğer tarafta Skins'in bütün kampları şu an duruyor.
Çıktı mı? Peki.
Bir ara üst tarafa gitmek istiyor da gidemiyor.
Evet, Mojito şimdi kule altına geliyor ama Skins orada.
Yakın.
Mojito hamlesi bakalım kime gelecek? Kule altındaki Jack Troll'e geldi. Jack Troll düşüyor. Kule hasar Mojito'da. Mojito bir de uzaklaştırdı rakibini. Zergsting de düşmedi. Çok temiz bir kule altı.
Temiz. Temiz. Bir de zor bir kule altı ama temiz bir kule altı.
Lichpo'nun şu andaki durumu o kadar iyi ki bu arada. Hexash ile beraber bir hamle Zergsting'den önde kaldı biraz. Zergsting derin darbe elinden çıkardı. Hala düşmedi. Yetmedi hasar. Ezreal Mojito rakip nişancıyı uzaklaştırıyor.
Skins düşüyor ama yok.
Skins o da çok az canlı çıktı. Şimdi 4 kişiler arasında Blue güzel ulti.
Ay Blue.
Blue hala hayatta.
Çok iyi ulti.
Yan taraftan hasar Mojito'dan. Düzeltiyorum, Holy Phoenix'ten yetmedi. Ve buradan çıktı Blue. Diğer tarafta Armut Holy Phoenix'i yakalıyor. Ve Papara Supermassive 24 dakika boyunca sanki bu anı beklemiş gibi bir savaş çıkardı.
Böyle istenmedik şekilde ilerledi ki böyle yapılan hatalarla. Hop Dice!
Bir kristal yok. Dice sıçrası da yok. Dice düşüyor. Bu belki de maçın bittiği anlamına gelecek. Zergsting yardım etmek istedi ama mümkün olmadı. Skins kule altında. Mojito. Şimdi Skins'in üzerine bir kitle kontrol. Kuleyle beraber fena hasar bırakmadılar. Mojito iki kişiyi uzaklaştırıyor. Yalnız bir Deşenok hiç fena vurmadı holyphoenix.
Ve 3 inip.
Bir Deşenok daha skor getirebilir. Blue ile Skins'in canı çok az. Skins iyi çıktı buradan. Blue'nun ışınlanı var. Üstüne dönüp ışından kullanmak isteyebilir belki Blue.
Daha gelmedi.
Gelen minyonlarla beraber, evet, ışından yokmuş bu arada.
Aa, indirdi.
Skor geldi. Mojito skoru geldi ve Papara Supermassive. 39 dakikanın sonucunda Misa Kabasa kalkarsa galibiyete ulaşıyor. Galibiyet sayılarını 5'e çıkarıyorlar. Alt koridordan destek geliyor yalnız.
Ne başlattı? Destek de geldi dediğin gibi.
Kurtardılar mı yoksa? Biraz deneyecek sanırım.
Run!
Son bir sersemletme.
Forest!
Black kovalıyor.
Bariyer!
Bir de Arındır geldi.
Bariyeri var!
Padiye çıktı buradan.
Hayır! Kireas!
Yalnız Kaori sıçrayla Kireas'ın üzerinde.
Ve kırmızı da var.
Kireas'ı düşürmek üzere son anda bir sersemletme Spars.
Allah! <laughs> Spor! İnanılmaz! İki kişiye.
Deşenok deneyecek Kaori ama o Deşenok isabet etmedi Kireas'a.
Ne oldu burada ya? Ne yaşandı? Padilla orta koridordan özgürlüğüne koştu.
Bu arada deneyecekler mi kule altını?
Yalnız buradaki minyonları alamıyorlar.
Yok. Kireas üstüne dönmedi.
Aa!
Şimdi Spars'tan bir hamle. Osman üzerine ses dalgasını takip ediyor ama Kireas İntihara koştu orada.
Kaori! Spars'da bonus! Bonus!
Ve Kireas da burada düşecek gibi görünüyor. Osman ses dalgasını attı. Bir skor daha geldi. Kaori düştü yalnız.
Rele gitti.
Rele gitti ve ya Black yaklaşık 3 milyon dalgası kaçırdı alt koridorda.
Ama onun için de harita kontrol lazım. Ama kuleleri düşüyor teker teker. Bu dördüncü kule düşecek olan. Yalnız ışından geliyor arkaya. Hazır.
Evet, savaş başladı. O ışınlanla beraber burayı oynamak istiyor Dark Passage.
Çift ışından, çift ışından.
Ama erken düşen bir Spars var. Şimdi diğer tarafta da Beşiktaş'ta kullanılan bir ışından var. Yalnız Luan'ın ultisi yok. Önde kalan Kaori'den buraya kadar altına alan isim Kireas. Kullanılan bir ulti var Umut'tan şimdi. Umut düştü yalnız. Bir Q3 geldi Osman'ın üzerine. Osman aralara giriyor Azir formunda. Bir skor da almak üzere. Hun düştü. Kireas ama burayı toparladı.
Pasif var.
Mireu 1'e 3 pozisyonda. Takım arkadaşını korumaya çalışıyor. Mümkün değil. Hun da düştü.
Çift ışından.
Skorlar Kireas tarafına gidiyor. 4'e 3 bir değişim. Avantajlı çıkan taraf Dark Passage. Mireu alt koridorda Black. Koridora indi minyonları temizlemeye. Şimdi Mireu'nun üzerine kapandı. Dark Passage tarafı Umut ultiyi kaçırdı yalnız. Mireu'nun Zonya'sı onu hayatta tutacak mı? Alacakaranlık perdesinde kullanıyor. Mireu kaçabileceği çok bir alanda kalmadı. Diğer tarafta Ejder'e sanırım devam ediyor rakip. Ve Kireas arada kaldı şimdi. Ejder bittikten sonra Kireas'ın üzerine hamle, güzel sıçra.
Ruh geldi.
Luana 4 kişinin arasında kaldı. İyi de zaman kazandı burada. Ultiye de basmayı başardı Luana. Hala düşmüş değil. Luana kovalamaya devam ediyor rakibi. Luana çıktı buradan ama Spars düştü.
Kireas'ı düşebilir.
Kaori Kireas'ı da alıyor 2'de 2.
Düştü. Bir de Şanok daha var mı?
Çok az canlı isimler var. Bir de Şenok bir skor daha getirebilir.
Leon'un da artık bir canı var.
3'te 3, 4'te 4.
3'te 3 geldi. Kireas sıçrayı da kullandı. Dördüncü skorda bırakacaklar mı?
4'te 4, 5'te 5 mi?
Penta çok yakın ama çaldı.
Hayır! Padilla! Padilla ne yaptın?
Padilla! Neden?
Padilla!
Piyasa 15 saniye var. Beşiktaş oyunu bitirmeye gidiyor.
Bitti bitti.
Alt koridorun inhibitörüne hiç dokunmadılar bile. Kuleyi tanklıyor Hun. Spar zaman kazanma peşinde. 5 saniye var Kireas'ın gelmesine. İlk kule düştü. Devamında alınan bir tane Spar skoru. Kireas geliyor şimdi. Black de 5 saniye sonra gelecek ama ikinci kulede düşüyor. Kireas öne doğru atıldı. Osman tutuyor onu. Hun kuleye vuruyor. Kaoru kuleye vuruyor. Dakika 34. Beşiktaş.
Şu an göremiyorum açıkçası. Varus da çünkü şey oynadığı için uzaktan dürten.
O bu arada Ece'nin çağrısı geliyor. Ferit üzerine bir hamle. Ferit yakalandı burada. Sıçrası var. Önce ultiye bastı. Uzaktan gelen yeteneklerden belki kendini savuşturabiliyor ama yakın menzile girince iki tane skor buldu Nasır ve Skort Kalista 94 milyonda 2-0'a geldi dakika 10'da. Açıdan. Bakalım ne zaman gelecek o Kristalok. Şimdi Ferfebus önde. Kristalok kullanıldı. Kiba'ya tuttu yanlış görmediysem. Ejder hala bitmiş değil. Bolulu çok iyi girdi araya. 3 kişilik bir ulti.
Oo, güzel, çok iyi ulti.
Yalnız erken eriyen bir Bolulu var. Diğer tarafta Tayfun'la Ferfebus'u devamında skortu kaybetti Naz.
Hiç sorun değil.
Star Screen'den bir hamle daha. 4'e 1 bir değişim ve üzerine Ejder Ruhu gidiyor FUT Esports'a.
Vero.
7'deyiz. Kiba bilerin darbe gönderdi. Tayfun ulti ile savuşturuyor onu ama diğer tarafta hedef Nexus. İkinci kulede düşüyor. Burada bir savaş izleyeceğiz. Star Screen araya girdi. Bolulu'dan 3 kişilik bu ulti geldi yine. Bolulu'dan 2'de 2. Ve FUT Esports geride başladığı karşılaşmaya çok iyi bir geri dönüş imzası atıyor. Bolulu'nun 3'te 3'üyle bitiriyorlar karşılaşmayı. 37 dakika sürdü.